Merhaba arkadaşlar. Bu sefer ee, şey göstereceğim size, bombacılarla nasıl bomba alınır. Şimdi ben size Doktor Terör'ü gösterdim zaten. Bir dakika. Ha, tamam, burayı da alalım. Şimdi canlı canlı göstermek istedim ama daha fazla dağıtırım diye şey yapmadım. Daha fazla dağıtırım diye onun için sonradan çekmeye tahmin ettim. Şuraya bir sattım. Bunlar gelmiyor bir bekler. Şu an taramalı. Şöyle bir şey. Şurada bakın görüyorsunuz, canım çok azaldı. Bakın nereye gidiyor. İşte oradaki önümüze götürelim. Ama canım sesine göre şöyle. Hop, at, büm. Bu sefer atacak ama. Yaptı. Bir tane sağ attı. <clears throat> Ben bir tane daha. Böyle arkadaşlar. Saldırılar böyle oluyor. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi dikkate alıyorum ve yorumlarınızı. Yorum yapmayı da unutmayın. İyi günler.